Bu çok büyük bir rütbe. Buna nail oldukları için Rabbim onları hafız olarak çok şükür bu dünya ve ahiretin en büyük rütbesine nail kıldıkları için ne kadar hamd etseler azdır. Biz de ne kadar iftihar etsek azdır. Allah genç hafızlarımızın hıfzlarını makbul eylesin. Onlara hayırlı, uzun ömürler versin. Sağlık ve afiyetler versin. İnşallah hafızlıklarını hiç ihmal etmeden, her gün onları yenileyerek, tazeleyerek, Kur'an-ı Kerim'i dilden dile, gönülden gönüle, asırdan asıra ulaştırsınlar inşallah. Burada olan olmayan bütün hafız kardeşlerimi candan tebrik ediyorum. Onların annelerini, babalarını, kardeşlerini, ailelerini candan tebrik ediyorum. Onlar da bir hafız evlatları olduğu için ne kadar iftihar etseler azdır. Cenab-ı Hak onlara en büyük rütbeleri ve nimetleri vermiş. Bunlar şükretsinler. Böyle güzel evlatlara sahip oldukları için inşallah Rabbim onların da ahiretlerini mamur eylesin. Burada onlara ders veren bütün hoca efendileri, Hilaliye Vakfı'nı bugüne kadar ayakta tutan değerli kardeşlerimizi, maddi manevi katkılarıyla bu güzel müessesenin bugüne kadar yüzlerce, binlerce gencimizi hem hafızlığa ulaştırmada hem dini hizmetlerin çoğalmasına katkıda bulundukları için hepsinden Allah razı olsun. Bütün hocalarımızı, bütün yönetici arkadaşlarımızı, maddi manevi katkılarda bulunan bütün kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Ve başta Şahin Hoca Efendi olmak üzere onunla birlikte bu hizmetleri var eden, düşünen, yapan, büyüten, genişleten, hedef gösteren, hizmet imkanı veren, şimdi de aramızda bulunmayan, dar-ı bekaya uğurladığımız bütün abilerimizden, kardeşlerimizden Allah razı olsun. Mekanları cennet olsun. Rabbim cennetleriyle inşallah müşerref kılsın. Hepimizi onlara komşu ve dost eylesin. Şahin Hoca Efendi'yi hayatındayken tanımış bahtiyar insanlardan biriyim. Ona yol arkadaşlığı yapmış, ona hizmetinde arkadaşlık etmiş pek çok kardeşimizi de hatırlıyorum. Akhisar'a geldikten sonra belki ilk başlarda kendisine yabancılık gösterilmiş olabilir. Ama sonra Akhisar'ımız çok güzel bir şekilde Hoca Efendi'yi kucakladı. Onun irşatlarıyla, onun nasihatlarıyla yola çıktı. Ve bugün sadece Akhisar'ın değil, Manisa'nın değil, bölgemizin değil, Türkiye'nin ve hatta Türkiye dışında da bu hizmetleri bilen pek çok arkadaşlarımızın, gönül dostlarının takdirini kazandı.
Hoca Efendi birkaç yıl evvel aramızdan ayrılmıştı. Çok kısa bir sürede vefat etti. Vefatını da biliyoruz. Sağlığında da birlikte olmak imkanı bulmuştuk. Ve hamdolsun ki benim rahmetli oğlum da bu güzel ocakta yetişmiş. Hem hafızlığında hem de okullara hazırlanma noktasında ona çok hizmeti oldu. Evlatları Abdullah Bey ve bütün hocalarımızla birlikte. Bunları hiçbir zaman unutmayacağız. İnşallah Cenab-ı Hak onların da gençliğine mukabil, günahsız hallerine mukabil bizlere de şefaatçi kılsın. Şimdi burası Akhisar. Manisa'mızın, Ege bölgemizin en güzel ilçelerinden birisi, en verimli, en başarılı ilçelerimizden birisi. Çok şükür Akhisar'ımızla gurur duyuyoruz. Onlar da bu hizmetlere çok büyük destekler sağlıyorlar. Şahin Hoca Efendi sadece dini hizmetler bakımından değil, ayrıca milli eğitim müfredatı içerisinde de pek çok anaokulumuzun, pek çok ilköğretim okulumuzun, pek çok lisemizin de kurucusuydu. Meclis başkanlığım zamanında zannediyorum 2 veya 3 tane okulumuzu Hoca Efendi ile birlikte açmıştık. Bilim araştırma hizmetlerinde de çok büyük hizmetleri oldu. Allah razı olsun Fethullah Gülen Hoca Efendi ile birlikte aynı yolda hizmetlerine birbirlerine dua ederek, omuz vererek, destek olarak devam ettiler. Çok şükür bugünlere kadar geldik. Şimdi inşallah sizlerin de iştirakiyle saat 15'te zannediyorum beraberce bir temel atacağız. Muazzam bir külliye olacak. Bugünlerde gazetelerde de çokça çıktı. İnşallah hafızlık çalışan çocuklarımızın en güzel ihtiyaçlarını karşılamak ve hafızlık sonrasına da onları hazırlamak adına güzel bir külliye inşallah sizin de katkılarınızla, bizim de katkılarımızla şüphesiz bu iş en kısa zamanda bitecek, ona gönülden inanıyorum.